Tanımaz. Biz Sakarya'daki gibi kardeşlerimiz gibi Şırnak kardeşlerimizle bağrımıza basıyor, kardeşliğimizi tekrar ilan ediyoruz. Dolayısıyla ben katkı sağlayan, bu tırın hazırlanmasında destekleri esirgemeyen hayırsever ve iş adamlarımıza, siyasilerimize ve bütün dostlarımızın tamamına ben desteklerinden dolayı buradan bütün kardeşlerime şükranlarımı arz ediyorum. Hayırların kabul olmasını temenni ediyorum. Ve de Şırnak kardeşlerimize, Şırnak kardeşlerimize hediyelerimizin kabulünü arz ediyorum. Onlar bahsettiğim gibi ha Sakarya ha Şırnak. Biz Şırnak'la aynı zamanda kardeş şehiriz. Ben kardeş şehirlerimiz hayırlı olmasını, dayanışma içinde olmamızı, sevgimizin, muhabbetimizin, birliğimizin artmasını temenni ediyorum.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayrun nas men yenfe'un nas, İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır buyuruyor. Bu emirlere uyarak Ya Rabbi kardeş şehrimiz olan Şırnak'ımıza bu yardım tırını gönderiyoruz.
Böyle geldi.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar olsun.